CoComelon.
C E C E C E C E C E C E.
Bak burada. Hanimiş baba, hanimiş baba, hanimiş baba.
C E.
Hanimiş baba, hanimiş baba. Bak burada. C E C E C E C E C E C E. Bak burada. Hanimiş anne, hanimiş anne, hanimiş anne. C E. Hanimiş anne, hanimiş anne. Bak burada. C E C E C E C E C E C E. Bak burada. Hanimiş bebek, hanimiş bebek, hanimiş bebek. C E. Hanimiş bebek, hanimiş bebek. Bak burada. Haydi gel uzay gemisiyle gezegenleri keşfedelim. Çok heyecanlı bu yolculuk, tüm gezegenleri görelim. Tüm gezegenler seyahat ederler, hepsinin bir yörüngesi var. Hepsi güneşin etrafında döner, güneş sistemi budur. Merkür birinci gezegendir, hem de en küçükleri. Krater dolu, çok sıcaktır ve kuraktır her yeri. Tüm gezegenler seyahat ederler, hepsinin bir yörüngesi var. Hepsi güneşin etrafında döner, güneş sistemi budur. Venüs ikinci gezegendir, Bak gökyüzünde parlar, gazlar ve bulutlar onu çok sıcak ve kurak yapar. Tüm gezegenler seyahat ederler, hepsinin bir yörüngesi var. Hepsi güneşin etrafında döner, güneş sistemi budur. Üçüncü gezegendir dünya, oksijen ve su dolu. Yaşarız biz de onun üstünde, uydusu var ay dede. Tüm gezegenler seyahat ederler, hepsinin bir yörüngesi var. Hepsi güneşin etrafında döner, güneş sistemi budur. Mars dördüncü gezegendir, kırmızıdır her yanı. Çok istedik keşfetmeyi, yolladık bak rover'ı. Tüm gezegenler seyahat ederler, hepsinin bir yörüngesi var. Hepsi güneşin etrafında döner, güneş sistemi budur. Jüpiter en büyük gezegendir, bir sürü gazdan oluşur. altmış yedi uydusu var, etrafında döner durur. Tüm gezegenler seyahat ederler, hepsinin bir yörüngesi var. Hepsi güneşin etrafında döner, güneş sistemi budur. Satürn altıncı gezegendir, etrafında halkası. Buzdan tozdan parçacıklar birleşmiş halka olmuş. Tüm gezegenler seyahat ederler, hepsinin bir yörüngesi var. Hepsi güneşin etrafında döner, güneş sistemi budur. Uranüs yedinci gezegendir, buzlar gazlar dop dolu. Yan yatmıştır yörüngesi, bir çarpışma sonrası. Tüm gezegenler seyahat ederler, hepsinin bir yörüngesi var. Hepsi güneşin etrafında döner, güneş sistemi budur. Neptün en son gezegendir, bak masmavidir rengi. Rüzgarlar ve kasırgalar onu çok soğuk yapar. Tüm gezegenler seyahat ederler. Hepsinin bir yörüngesi var. Hepsi güneşin etrafında döner. Güneş sistemi budur. Ninni bebeğim ağacın dalında, eser rüzgar sallanır beşik. Kırılınca dal düşer beşik, dalar uykuya güzel.
Bebeğim. Ninni bebeğim anne kucağında, annesi hep yanı başında. Sallandıkça ileri geri uyurmuş bebek, duyarmış seni. Ninni bebeğim sakın korkma, sakın korkma, annen yanında. Minicik elleri, kapalı gözleri, sabaha kadar uyu mışıl mışıl. Ninni bebeğim ağacın dalında, eser rüzgar sallanır beşik. Kırılınca dal düşer beşik, dalar uykuya güzel bebeğim.
Sıcak çörekler, sıcak çörekler, pişirirsin sonra yersin sıcak çörekler. Oğluna yedirirsin, kızına yedirirsin, pişirirsin sonra yersin sıcak çörekler. Sıcak çörekler, sıcak çörekler, pişirirsin sonra yersin sıcak çörekler. Oğluna yedirirsin, kızına yedirirsin, pişirirsin sonra yersin sıcak çörekler. Sıcak çörekler, sıcak çörekler, pişirirsin sonra yersin sıcak çörekler. Oğluna yedirirsin, kızına yedirirsin, pişirirsin sonra yersin sıcak çörekler. Sıcak çörekler, sıcak çörekler.
Pişirirsin sonra yersin sıcak çörekler. Oğluna yedirirsin, kızına yedirirsin. Pişirirsin sonra yersin sıcak çörekler. Sıcak çörekler, sıcak çörekler. Pişirirsin sonra yersin sıcak çörekler. Oğluna yedirirsin, kızına yedirirsin. Pişirirsin sonra yersin sıcak çörekler. Sıcak çörekler, sıcak çörekler. Pişirirsin sonra yersin sıcak çörekler. Oğluna yedirirsin, kızına yedirirsin. Pişirirsin sonra yersin sıcak çörekler. Mini mini örümcek tırmanmış küvete. Yağmış bir yağmur inivermiş yere. Açmış güneş ve kurutmuş her yeri ve mini mini örümcek tırmanmış küvete.
Mini mini örümcek tırmanmış küvete. Yağmış bir yağmur inivermiş yere. Açmış güneş ve kurutmuş her yeri ve mini mini örümcek tırmanmış küvete.
Mini mini örümcek tırmanmış lavaboya. Yağmış bir yağmur inivermiş yere. Açmış güneş ve kurutmuş her yeri ve mini mini örümcek tırmanmış lavaboya. Mini mini örümcek tırmanmış lavaboya. Yağmış bir yağmur inivermiş yere. Açmış güneş ve kurutmuş her yeri ve mini mini örümcek tırmanmış lavaboya.
Hadi gel. Çek çek kürekleri, yolculuk uzun. Yukarı aşağı, yukarı aşağı, çek kürekleri.
Hmm. Oh.
Çek çek kürekleri, bak nehir uzun. Havanı bozma, neşeli kal, hayatta bir hayal. Çek çek kürekleri, yolculuk uzun. Yukarı aşağı, yukarı aşağı, çek kürekleri.
Çek çek kürekleri, bak nehir uzun. Havanı bozma, neşeli kal, hayatta bir hayal.
Çek çek kürekleri, yolculuk uzun. Yukarı aşağı, yukarı aşağı, çek kürekleri.
Wow.
Çek çek kürekleri, bak nehir uzun. Havanı bozma, neşeli kal, hayatta bir hayal.
Yaşasın!
Yay!
Yağma yağmur, başka bir gün yağarsın. Baba oynamak ister. Yağma yağmur git buradan.
Oh. Oh.
Yağma yağmur, başka bir gün yağarsın. Anne oynamak ister. Yağma yağmur git buradan.
Hmm. Ah.
Yağma yağmur, başka bir gün yağarsın. Abi oynamak ister. Yağma yağmur git buradan.
Hmm.
Aha. Yağma yağmur, başka bir gün yağarsın. Abla oynamak ister. Yağma yağmur git buradan. Yağma yağmur, başka bir gün yağarsın. Bebek oynamak ister. Yağma yağmur git buradan.
Yağma yağmur, başka bir gün yağarsın. Aile oynamak ister. Yağma yağmur git buradan.
Yay! Durdu yağmur, başka bir gün yağacak. Herkes oynamak ister. Durdu yağmur yaşasın. Küçük bebeğim hasta olmuş, ateşi çıkmış, anne hisseder. Dinlen bebeğim, iyileşirsin. Annen bakar sana, güven bana.
Küçük bebeğim hasta olmuş, ateşi çıkmış baba hisseder. Dinlen bebeğim, iyileşirsin. Baban bakar sana, güven bana. Küçük bebeğim hasta olmuş, öksürüyor mu anne hisseder. Dinlen bebeğim, iyileşirsin. Annen bakar sana, güven bana. Küçük bebeğim hasta olmuş, üşütmüş mü baba hisseder. Dinlen bebeğim, iyileşirsin. Baban bakar sana, güven bana.